Merhaba arkadaşlar, ben bugün size operatörleri aşırı yüklemeyi anlatacağım. Bunu da saat örneği üzerinden anlatacağım. Öncelikle e, zaman diye bir class açalım. E, zaman olsun class'ımızın ismi. Destructor'ını kaldırıyoruz. Sonra bunu create ediyoruz. E, şimdi H dosyasına geliyoruz. Bunda öncelikle biz bir tane daha constructor ekleyeceğiz. Buna. E, ilki bizim parametresi olacak. Diğerine de int saat, int dakika, bir de int saniye diye değişkenlerimizi tam, e, tanımlayacağız. Bunu tanımladıktan sonra e, void set zaman diyoruz. Set zamanda da bu tanımladıklarımızı tanımlayacağız. Yani çünkü aynı parametreler olacak. Bir de void get zaman olacak. Bunda da aynıları fakat parametreli olanlar olacak. E, şimdi değişkenlerimizi e, bir tane saat ekleyelim. Tek tek tanımlıyoruz. Bir set zaman dedim. Integer saat dedim, pardon. Hmm, integer bu sefer de get saat diyorum. Ee, şimdi teker teker hepsi için yazacağız. Void set dakika dedim. Bunu da integer dakika yazdım. Ee, integer bir dakika yazdım. Bir de saniye için yapacağım. Set saniye dedim. Integer saniye yazdım.
Bunları yazdıktan sonra şimdi yaz diye bir fonksiyon olsun. Bir de operatörlerden eklemek için class'ımı yazıyorum. Zaman diyorum. Operatör artı zaman OK diyelim. Daha sonra private kısmından da diyorum ki st dakika bir de saniye olsun. Hmm, şimdi buraya da pointer'ımızı koymayı unutmuşuz. Ee, şimdi zaman C P P'ye geliyoruz. Öncelikle kütüphanelerimizi ekleyelim. Include iostream olsun. Yani bir tane daha constructor ekleyelim. Ve bu zaman açta yazdıklarımızın hepsini buraya alıyoruz. Yani buradaki noktalı virgülleri de siliyoruz. Ve class'larımızı buradan çağırıyoruz hepsini. Öncelikle şimdi boş olan constructor'ımıza tek tek tanımlıyoruz. Diyoruz ki set zaman ilk baş sıfır diye alalım. Ee, set dakika ve set saniye dedim. Daha sonra bunları alıyorum.
E, buradaki constructor'ımı da kopyalıyorum. Ama bunda bunu saat, bunu dakika, bunu da saniye yazıyorum. Sonra e, constructor kısmını boş bırakıyorum ama buradakini bu zaman h'ta tanımladığımız bunları tek tek çağırmak zorundayım. Yok, ben onu çağıracağım. E, constructor'a bir şey yazmıyorum. Öncelikle diyorum ki e, set zaman, set zamanda da biraz önce yazdıklarımı alıyorum yine. Buraya kopyalıyorum. Bunlar aynılar olacak. Daha sonra e, burada get zamanda da bunları e, tek tek döndüreceğim. Diyorum ki parantezlerimizi koyalım. E, saat diyorum. Get zamana. E, dakika diyorum. Get dakikaya. Ve e, saniye diyorum. Get saniye olacak. E, bunları yazdıktan sonra şimdi diyorum ki set saate geçiyorum. E, set saatte de S T eşit diyorum saate. Get saate geçeceğim şimdi. Şimdi get saatte de e, return'ı döndürsün. E, bu set dakikada da şimdi if kuracağım. Diyeceğim ki eğer dakikam büyükse altmıştan D K bir eşit olsun. Eğer else de diyorum ki D K eşittir dakikaya.
Ee, şimdi get dakikaya geldim. Ee, get dakikada da zaten döndürüyorum. Return diyorum. D K'yi. Ee, get saniyeye geldim. Get saniyede bu sefer diyeceğim ki bunun aynısı. If diyorum. Eğer dakika e, büyükse ay, saniye pardon. Saniye, eğer saniye büyükse altmıştan desin ki saniye eşittir bir. Eğer else de diyecek ki saniye eşittir saniyeye. E, get saniyede de zaten bunu ne yapacak? Döndürecek, diyecek ki return saniye. Evet, şimdi yaz komutuyla da bunu yazalım. Cout diyorum. Get saat dedim. Daha sonra get saniye dedim. Ve get dakika dedim. Endl dedim. Bunu da yazdıktan sonra operatöre geliyorum. Ama operatörde çağırmamışız. Hemen class'ımızı çağıralım. Şimdi öncelikle e, bunda yeni bir baştan class'ımızı yazıyoruz. Zamanla bizim class'ımız. Topla diye yeni bir pointer oluşturuyoruz. Topla eşittir new zaman dedim. Daha sonra integer yeni bir değişken atıyorum bunları. Eşittir get get saat. Diğerleri için aynıdan yapacağım. Diyeceğim ki integer dakika eşittir Hmm, get, hmm, get dakika olacak. Get dakika dedim. Daha sonra bunun da olması lazım. Integer hmm, eşittir get, get saniye saniye dedim. Yani bunları yaptıktan sonra şimdi if'le döngümüzü kurmak zorundayız. Şimdi onu yazalım. Evet, şimdi if'li dön if'le döngümüzü kuralım. If diyorum. Eğer e, saniye büyükse altmıştan ne yapsın? Dakikaya eklesin yazdıracağız yani. Dakika artı eşittir. Evet, altmış. Bir D S N bölü yüzdesini alacak bunun da. Hmm. Şunu unuttum. Şimdi bir de bir tane daha döngü kuruyorum. If diyorum. Eğer dakika bu sefer büyükse altmıştan diyecek ki e, saat, burada işte e, artı yükleme yapıyoruz. D D K bölü altmış, pardon D D K yüzde altmış dedim. En sonunda da topla diyorum. Diyorum ki set zaman dedim. Bunları tek tek yazacağım şimdi. D, saat, dakika, bir de saniye. Ve sonra diyorum ki topla. Evet, şimdi bunları yazdık. Şimdi de main kısmını yazalım. Evet arkadaşlar, az önce şu e, burada çağırmıştık bu G diye. Bunu buraya yazmayı unutmuşuz. Onları yazıyoruz. Şimdi main C P P'ye geliyoruz. Burada öncelikle nesne tanımlayacağız. Diyorum ki baştan class'ımın ismini yazıyorum. Zaman dedim. Zaman bir olsun, eşittir. New diyorum. Kendimize zaman uyduralım. Mesela üç saat on beş dakika kırk saniye dedim. Ee, bir tane daha pointer ekleyeceğim. Belki de zaman iki olsun, eşittir. New zaman dedim. Buna da iki saat on dakika yirmi beş saniye olsun dedim. Daha sonra bir de toplam diye bir nesne oluşturalım. Zaman diyorum çarpı yani pointer toplam dedim. Sonra diyorum ki toplam eşittir ee, zaman bir artı zaman iki dedim. Zaman bir yaz dedim. Zaman iki pointer olduğu için böyle tanımlıyorum. Yaz dedim ve toplam dedim. Toplamı da yazdım. Şimdi programı çalıştırıyorum. Çünkü biz buraya kütüphanemizi çağırmadık. O yüzden hata veriyor. Ben burada class'ımızı tekrar çağırmayı unutmuşuz. Evet. Şimdi programımızı çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi yazdı. Bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.